Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tasarımcıların işine yarayacak bilgisayar fiyatlarını inceleyecektik. Ee, of. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, tasarımcıların işine yarayacak bilgisayarları inceleyecektik ama oy oy. Neyse ya. Yarın Ee, çok güzel bir konuya değineceğiz. Sonunda değineceğimize inanıyorum bu konuya. Ne diye soracak olursanız bu konu bilgisayar fiyatları. Yani bir tasarımcının işine yarayacak bilgisayar e, nedir, hangisidir? Son dolar kuruna göre hangini seçmeliyiz? Bunu size aktaracağım. Ben bu videoyu çektiğimde dolar on iki kırk üç. Ben bu videoyu çekmek için bir haftadır bekliyorum. Bir haftadır da video atamadım. Yani şöyle bir durum var. Bilgisayar fiyatlarından bahsediyorum. Bir saat iki saat geçiyor, dolar olmuş on bir buçuk lira. iki gün sonra bir bakıyorum aynı bilgisayarın fiyatı fırlamış yedi bin liradan sekiz bin liraya, değişmiş fiyatlar. Ee, sonra bir daha ben e, çekmeye çalışıyorum. İşte telefon fiyatları falan filan da aynı zamanda zaten eş zamanlı olarak görmüşsünüzdür. iPhone işte on beş bin liralık telefon yirmi bin lira oldu. beş bin liralık e, bilgisayar, laptop altı bin lira oldu, yedi bin lira oldu. Fiyatlar çok fazla değişti. Bu yüzden e, ben çekemedim videoyu. Bir hafta sarktı. Şimdi bu e, konuya giriş yapacağız arkadaşlar. Bu konudan sizlere bahsedeceğim. Yani bir tasarımcı olarak siz hangi bilgisayarı tercih etmelisiniz? Hangi bilgisayar sizin daha çok işinize yarar? E, bunlardan bahsedeceğim. Hemen hiç uzatmadan dolar kuru da bir anda şöyle on beşe, on altıya, on yediye fırlamadan direkt videoya geçelim istiyorum. Hemen videomuzun e, bilgisayar kısmına geçelim. Evet arkadaşlar, ilk bilgisayarımız Monster Abra A yedi. Bu bilgisayarları ben size özellikleriyle ve neler yapabileceklerinden de bahsedeceğim. Hiç uzatmadan size bilgisayarların isimlerini söylüyorum arkadaşlar. Birinci bilgisayarımız Abra A yedi, ikinci bilgisayarımız e, Acer Nitro'nun A N beş yüz on beş serisi, Asus bilgisayarımız var F X beş yüz on altı ve MacBook'u sizlere anlatacağım. Bu bilgisayarların tasarım konusunda neler yapabileceğini de anlatacağım. Bu yüzden videoyu ilerletmeyin. E, neler yapabildiğini, benim e, tecrübelerim neler oldu bu bilgisayarlarda, hatta bu bilgisayarlarda demeyeyim, Monster kullanıyorum. Monster'da benim tecrübelerim neler oldu, bunları da anlatacağım. İsterseniz videonun e, e, ilerleyen kısımlarına sarmadan ben size isimleri söylemiş oldum. Buraya da zaten kenarıya yazacağım. E, şu anda Monster'ı inceleyelim. İlk olarak ben Monster'ı iki senedir kullanıyorum arkadaşlar. Monster'da şu ana kadar kullanmış olduğum süre boyunca hiçbir sıkıntı yaşamadım. Benim kullanmış olduğum bilgisayarda Abra A yedi e, on iki nokta bir. Şu an bu görmüş olduğunuz bilgisayar benimkinin bir tık üstü. Yani bir üst versiyonu e, on üç nokta bir. Ben on iki nokta bir kullanıyorum. Bunda on bir bin dört yüz H varmış ve e, R T X üç bin elli diyor ekran kartına. Burada e, şöyle bir avantajınız olacak. Ben bilgisayarımı sekiz bin liraya almıştım. sekiz bin liraya aldığım zaman da on bin üç yüz H e, işlemcisi ve bin altı yüz elli Ti e, ekran kartı vardı.
Burada siz bu bilgisayarı aldığınız zaman R T X, e, olan bir bilgisayarı alacaksınız. Bu ne demek? Ekran kartında yapacağınız işlemlere ne kadar yük binerse binsin bunu son teknoloji olan R T X, e, teknolojisi karşılayabilecek ve bu yükü sırtlanabilecek bir ekran kartı. Siz herhangi bir render alma işleminizde veya üç boyutlu bir tasarım yapmaya giriştiğiniz zaman R T X teknolojisi daha gelişmiş bir ekran kartı teknolojisi olduğu için bunu, e, hiçbir şekilde kasma, donma ve benzeri gibi sorunlarla karşılaşmadan veyahut da hızlı bir şekilde, mesela ben şu an bir render alacağım zaman bir saatte alıyorsam R T X olan bir bilgisayar bu, e, render'ı kırk dakika veyahut da işte, işte bir saatte aldığım render'ı o otuz dakikada yarı yarıya düşürme ihtimali var. Hatta bunun testleri de var. İnternet üzerinden bunları da izleyebilirsiniz arkadaşlar. İkinci bilgisayarımıza geçelim. Bu arada bu bilgisayarların fiyat performans ürünü olduğunu unutmayın arkadaşlar. Bu bilgisayarların altında da almış olacağınız, e, tasarım, tasarıma yönelik bilgisayarlar sizin işinize yaramayacaktır. Yani çok fazla verim alabileceğinizi düşünmüyorum on bin liranın altında olan bilgisayarlar için. İkinci bilgisayarımız demin de demiş olduğum gibi Acer Nitro A N beş yüz on beş elli beş. Bu bilgisayarda benim şu anda kullanmış olduğum özelliklerin neredeyse değil, hatta, e, birebir aynısı var diyebilirim. Şöyle ufak tefek değişiklikleri var. Ben, e, benim bilgisayarımda da bin altı yüz elli Ti var. Aynı şekilde on bin üç yüz H işlemci var. Sadece buradaki farkı benim bilgisayarımda sekiz değil on altı gigabayt RAM var. Burada arkadaşlar özellikle söylüyorum, sekiz gigabaytlık RAM olan bir bilgisayar sizin tasarım konusunda işlerinizi karşılamaz. En az on altı veya otuz iki gigabayt RAM'iniz olması gerekiyor ki başlangıçta on altı gigabayt ile başlayın. Sonrasında ileride, e, elinize para geçtikçe, şu an alacak imkanınız yoksa on altı gigabayt daha ek-, ekstra RAM alabilirsiniz. Ama kesinlikle on altı gigabayt RAM olan bir bilgisayar almanız gerekiyor. Çünkü, e, tasarım programları sürekli yenileniyor, yeni özellikler geliyor ve bu programların yükü daha fazla ağırlaşıyor. Bu yükü kaldırabilecek bir bilgisayarın en az on altı gigabayt bir RAM'i olması lazım ki bu işlemleri rahatlıkla yapabilsin. Burada görmüş olduğunuz FreeDOS sizi korkutmasın arkadaşlar. Siz FreeDOS bilgisayar almazsanız Windows, e, kurulu olarak geliyor. Evet, ama artık Windows'u herkes kurdu, kurabiliyor. Çarşıya bir yere götürseniz, bir bilgisayarcıya götürseniz orada da kurdurabiliyorsunuz. E, şöyle söyleyeyim, onların ücretleri daha da düşük oluyor. E, oralarda kurdurursanız daha makul fiyatlara Windows vesaire kurdurabilirsiniz. Ama buradan Windows almaya kalktığınız zaman hani FreeDOS olmasın, benim bilgisayarım direkt bana kurulu gelsin diyorsanız öyle üstüne de bin lira bin beş yüz lira bir fiyat koyacaktır. O yüzden FreeDOS almanızı tavsiye ediyorum. Evet, üçüncü bilgisayarımız Asus F X beş yüz on altı. Bu bilgisayarda arkadaşlar deminki bilgisayara oranla şöyle bir fark var.
Ee, burada sekiz gigabayt RAM'imiz var. Ee, bir terabayt S S D'miz var. Burada S S D'mizin terabaytı bir terabayt. Ama diğerinde daha az bir S S D vardı. beş yüz gigabayttı ve burada demin de söylemiş olduğum gibi Win on Home Gaming diyor. Yani Win onun, Windows onun orijinal bir sürümünü size hazır olarak yollayacak. Bunu da zaten, e, ekleme yapıyor üstüne. Bu bilgisayarın Windows on olmadan FreeDOS haline baktığımız zaman da bir buçuk milyar iki milyar alta düşebileceğini görüyorum. Yani bu konuşmaların biraz böyle, e, şeye kaçıyor. Sanki kripto para yorumlama işlemi yapan insanlar var. Onlar gibi konuşuyorum burada ama gerçekten de öyle. Burada FreeDOS bir bilgisayar almış olsak bu on üç bin lira, e, on iki bin lirayı görmez. Asus iyi bir marka ama on üç bin lira bandını görür. FreeDOS almanızı da tavsiye ederim. Kendiniz, e, bir Windows kurma işlemi yapabilirsiniz. Burada görmüş olduğunuz gibi on bir bin üç yüz H bir bilgisayarımız var. R T X üç bin elli bunda da var. bir terabayt S S D'si var. Bunu da bu şekilde de değerlendirilebilir, e, kullanabilirsiniz arkadaşlar. Son bilgisayarımıza geçiyorum. Herkesin de tahmin edebileceği gibi tasarımda genellikle kullanılan ve çokça tercih edilen, Amerika'da, Avrupa'da her yerde tercih edilen bir bilgisayar. E, MacBook Pro. MacBook Pro'da şu an M bir işlemci var. Fiyatları birazcık dudak uçuklatıyor desem yalan olur. Her yerimi uçuklatıyor. on yedi bin dört yüz doksan dokuz liraya bilgisayar mı olur? Eğer olursa bunun sebebi nedir? Görmüş olduğunuz gibi bu bilgisayarda iki yüz elli altı gigabayt S S D depolama var. Burada arkadaşlar kesinlikle markaya ve ekran, e, teknolojisine ödemeyi yapıyorsunuz. Microsoft'un, e, yani Microsoft ve benzeri işlem şeyleri kurduğumuz bilgisayarlarda, e, diğer bilgisayarlarda baktığınız zaman daha fazla S S D, e, hafızası görüyorsunuz. Daha fazla işlem yapabileceğiniz çekirdek falan filan. Evet, dördüncü bilgisayarımıza geldik arkadaşlar. Dördüncü bilgisayarımızda herkesin tahmin edebileceği gibi MacBook Pro. MacBook Pro, e, tasarımda çok fazla kullanılan bir bilgisayar. Daha doğrusu Apple'ın bilgisayarları çok fazla tasarımlarda, e, kullanılan bilgisayarlar arkadaşlar. Neden diye soracak olursanız bunların ekran teknolojisi arkadaşlar. Retina ekranları var ve, e, diğer bilgisayarlara göre daha net, daha böyle, e, canlı görüntüler sağlayabiliyorlar. Tasarıma daha uygun ekranları olduğu için, e, MacBook kullanıyor insanlar ve M bir işlemcilerin, e, mesela render alırkenki hızları vesaireleri daha hızlı kalabiliyor diyorlar. Ben daha öncesinde bunu test etmedim. Eğer kullanan arkadaşlar varsa bunu yorumlara yazabilirler. İşte senin söylemiş olduğun bilgisayarlardan herhangi birini şunu şunu kullanıyorum, şöyle bir hata aldım vesaire diye alacak arkadaşlara da referans olmuş olur bu konu. Şimdi bakalım. Burada bize diyor ki sekiz çekirdekli işlemcimiz var diyor. sekiz çekirdekli C P U'ya ve on altı çekirdekli Neural Engine'a sahip Apple M bir chip. Yani burada diyor ki M bir işlemcimiz vardır diyor. sekiz gigabayt birleşik bellek. sekiz gigabayt RAM'imiz var diyor. Deminki bilgisayarlara baktığımız zaman arkadaşlar bazılarında on altı gigabayt RAM vardı. Buradaki fiyat dudak uçuklatıyor. Yani on yedi bin beş yüz liraya bir bilgisayar olur mu? Dudak değil, şu an her yerim uçukladı anasını satayım. Böyle fiyat mı olur? Neyse, e, bakıyorum sekiz gigabayt RAM diyor. Yani sekiz gigabayt RAM'i alacak olsaydım bunu mu tercih ederdim? Yoksa diğer bilgisayarları tercih edip daha mı düşük, e, ücret öderdim? Tabii bu size kalmış bir şey. MacBook'un, e, ekran teknoloji, teknolojisi daha farklı tabii ki. E, bu fiyat skalası içerisinde de bence çok mantıklı bulmuyorum MacBook almayı. Diğer bilgisayarlara yönelmeyi daha fazla tercih ediyorum. Tabii bu sizin kararınız. Burada demiş olduğum gibi Retina ekran diyor. Tasarım için gerçekten önemli bir detay. Retina ekran güzel bir teknoloji. Şimdi geliyoruz iki yüz elli altı gigabayt, e, S S D depolama. Diğer bilgisayarlarda beş yüz hatta bir terabaytı bile gördük. Bu fiyat onlarda yoktu. Şöyle yapalım bir de gelelim biz buraya on altı gigabayt, e, RAM ekleyelim üstüne. Görmüş olduğunuz gibi fiyat yirmi bin lira oldu. Çok güzel oldu. Çok da iyi oldu yani. <laughs> Yani artık diyebileceğim bir şey yok arkadaşlar. Ben de isterdim ki hani bilgisayar fiyatları böyle yukarı yönlü ilerlemesin, daha aşağı yönlü ilerlesin. Ama maalesef ki gün geçtikçe bilgisayar fiyatları yukarıya yönlü ilerliyor. Bu devirde bilgisayar alınmaz de demeyin. Yani bu devirde bilgisayarı almazsanız ileriki devirlerde unutun kardeşim, o bilgisayarı hayatta alamazsınız. Yani alamayacağımız yerlere gelecek. Çalışarak herkes bir şeyleri elde etmenin peşinde, farkındayım. Ama gün geçtikçe teknoloji Türkiye'de daha pahalı hale geliyor. Bu yüzden bir şeyler üretebilmek için bir şeyler konusunda yazılım olur, sadece tasarım da değil. Tasarım yapacak arkadaşlara, e, yazılım yapacak arkadaşlara şöyle bir öneri vermek istiyorum. Bu devirde bilgisayar alınmaz demeyin. Lütfen bilgisayar alın, bir şeyler üretmeye başlayın. Çünkü bu devirde bu tasarım süreçlerini yapabileceğimiz araç gereçlere sürekli olarak zam gelecek ve gelmeye de devam edecek. Bizim ülkemizde şöyle bir şey var. Dolar on beş liradan şu an on liraya düşse bile bu fiyatlar emin olun aşağı düşmeyecek arkadaşlar. Ben bunu canlı canlı yaşadım. Nasıl yaşadın derseniz, yani dolar on lirayı da bulduğu zamanlar oldu. on liradan işte sekiz liraya düştüğü zamanlar oldu. yedi liradan beş liraya düştüğü zamanlar oldu. Ama hiç kimse yukarıya çektiği fiyatları tekrardan aşağı almadı. Yani bu da demek oluyor ki bu fiyatlar, e, yükselmese bile sabit kalacak, pahalı kalacak ki ben yükseleceğini de düşünüyorum. Bu yüzden bu bilgisayarlara arkadaşlar önem verin. Yani bir an önce almaya bakın. Bu devirde bilgisayar alınmaz demeyin. Tasarımcı arkadaşlarla bu kaderi paylaşıyoruz. Yazılımcı arkadaşlar, teknolojinin içinde olan bütün arkadaşlarla bu, e, kaderi paylaşıyoruz. Umarım en kısa süre içerisinde bu durum bir son bulur ve biz de, e, güzel bir şekilde, e, üretim yapmaya, bir şeyler ortaya çıkarmaya, tasarımlar, yazılımlar ve benzeri gibi şeyler yapmaya başlarız rahat rahat. Videomuz bu kadardı. Umarım size yararı olmuş olur. Burada anlatmış olduğum bütün ürünler fiyat performans ürünleriydi.
Ee, bir an önce alın diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.